Merhabalar, ben uzman doktor Can Ebiri. Bugünkü videomuzun konusu besin alerjisi. Bugün besin alerjisinin ne olduğundan, yani tanımından, besin alerjisinin çocuklar arasındaki sıklığından, ayrıca vücuttaki sistemler üzerindeki etkilerinden, belirtilerinden ve besin alerjisini arttıran risk faktörlerinden bahsedeceğiz. Alerji, başka kişilerde herhangi bir reaksiyona neden olmayan bir maddenin veya bir besinin vücut tarafından yabancı olarak algılanıp ve aşırı reaksiyon verilmesi durumudur. Besin alerjisi ise besinlerdeki proteine karşı vücudun verdiği anormal bağışıklık yanıtıdır. Besin alerjisi gelişmiş ülkelerde daha sıktır. Bunun nedeninin özellikle aşırı hijyen kuralları, sanayileşme ve doğal olmayan beslenme alışkanlıkları olduğu düşünülmektedir. Besinlere karşı duyarlanma, yani alerjik olma durumu anne karnından itibaren başlayabilir. Çocuklar arasında besin alerji sıklığının %5 ila 8 arasında değiştiği varsayılmaktadır. İlk 3 yaşında besin alerjisi çocuklar arasında daha sıktır. 3 yaşından sonra özellikle besin alerjisi sıklığında azalma olduğu görülmektedir. Bir anekdot, özellikle çocukluk çağı egzaması, yani atopik dermatiti olan çocuklarda besin alerjisi sıklığı çok daha fazladır. Bu oran yaklaşık %30-35'leri bulmaktadır. Besin alerjisi sanıldığının aksine kendini kızarıklık veya sadece kaşıntı şeklinde belli ettirmemektedir. Çocuklarda birçok organ ve sistemi etkilemektedir. Deri besin alerjisinde en sık etkilenen organdır. Kızarıklık, ciltte yanma hissi, kaşıntı, egzama döküntüleri, ateş, üşüme, solukluk, terleme, kurdeşen tipi döküntü, içi su dolu döküntüler, göz kapaklarında, genital bölgede ve vücudun diğer gevşek bölgelerinde ödem şeklinde kendini belli ettirebilmektedir. Sindirim sistemi bir diğer sık etkilenen, besin alerjisinden sık etkilenen organdır. Ağız içinde yaralar, dudak, dil, damak ve boğazda kaşıntı, ayrıyeten gıdıklanma hissi, ağızda metalik tat, dudak ve dilde şişme, bulantı, kusma, kramp şeklinde karın ağrısı, ishal, bunun yanı sıra kabızlık. Besin alerjilerindeki kabızlık özellikle dışkılamada zorluk şeklinde kendini belli ettirebilmektedir. Dışkı kıvamı genelde yumuşaktır. Yağlı, kanlı, mukuslu dışkılama, ağızda kuruluk, tükürük salımında artma, geğirme, midede yanma hissi, hazımsızlık, Yutmada zorluk, karında gurultu, popoda kaşıntı ve kızarıklık başlıca sindirim sistemi ile ilgili belirtilerdir. Burun tıkanıklığı, burun kaşıntısı, burun akıntısı, hapşırık, geniz akıntısı, boğazda kuruluk, gıcıklanma, ses kısıklığı, boğazda sıkışma hissi, kuru öksürük, kulaklarda tıkanıklık, çınlama ve ağrı, baş dönmesi ve dengesizlik de kulak burun boğaz sistemi ile ilgili başlıca besin alerjisi belirtileridir. Nefes darlığı, hırıltılı solunum, öksürük de nadir olmakla beraber solunum sistemini ilgilendiren besin alerjisi belirtileridir. Besin alerjilerinin çok ileri safhalarında solunum durmasına kadar gidebilmektedir. Besin alımından dakikalar veya saatler sonra kalpte çarpıntı hissi, nabzın hızlı atması veya düzensiz atması da kalp ve damar sistemini ilgilendiren besin alerjisi belirtileridir. Sık idrara çıkma, idrarını kontrol edememe, ağrılı idrar yapma, genital bölgede akıntı ve kaşıntı olması da genital ve üriner sistemi ilgilendiren alerji belirtileridir. Eğer ki çocuğunuzda yorgunluk, halsizlik, kas ağrısı, kas zayıflığı, gerginlik, göğüs ağrısı, sırt ağrısı ve boyun kaslarında spazm varsa bu besin alerjisinin belirtisi olabilir. Besin alerjisinin migren, baş ağrısı, sersemlik, devamlı uyku hali, donukluk, durgunluk, keyifsizlik, ağlama nöbetleri, gerginlik, anksiyete, hiperaktiflik, huzursuzluk, sinirlilik ve konsantrasyon güçlüğü gibi belirtilerin de olabileceğini bilmekte fayda vardır. Kansızlık, iştahsızlık, büyüme gelişme geriliği ve kilo kaybı olan bir çocukta nedenin besin alerjisi olabileceği de aklımızda bulunmalıdır. Alerjenle karşılaşan çocukta bir anda cildinde kızarıklık, şişme, kaşıntı, nefes alıp vermede zorluk ve tansiyon düşüklüğü görülebilir. Oluşan bu duruma biz anafilaksi diyoruz. Anafilaksi hayatı tehdit edebilen bir durumdur. Anafilaksiye neden olan besin maddesinin çok az bir kısmının bile alması ciddi sonuçlar doğurabilir. Alerjik çocuklarda besin alerjisi sadece besinin tüketilmesiyle değil, besinin solunması, dokunulması ve hatta koklanmasıyla da besin alerjisi gelişebilir. Ağır alerjik vakalarda çocuk o besin maddesini yemese dahi besinin bulunduğu ortamda bulunması, hatta bu besini tüketen kişiler tarafından öpülmesi dahi alerjik reaksiyonuna sebep olabilmektedir. Evet, besin alerjisinin gelişmesine neden olan risk faktörlerinden bahsedecek olursak, En önemli risk faktörlerinden biri genetik yatkınlıktır. Eğer ailede özellikle ebeveynlerden herhangi birinde besin alerjisi veya herhangi bir alerjik hastalık öyküsü varsa, ki annede olması riski daha da arttırmaktadır, çocukta besin alerjisi gelişme ihtimali artmaktadır. Anne sütünün yetersiz alınması veya mama ile beslenme besin alerjisi gelişmesinde etkili olan başka bir risk faktörüdür. Tamamlayıcı besinlere erken başlama ya da geç başlama, yani 4. aydan önce veya 7. aydan sonra başlama yine besin alerjisi riskini arttırmaktadır. Tüketilen alerjene sık sık maruz kalma yine besin alerjisi riskini arttırabilmektedir. Tüketilen alerjenin miktarının fazla olması bir diğer risk faktörü olarak kabul edilmektedir. Çiğ besinlerin alerjeniteleri daha yüksektir. Özellikle besinler pişirildiğinde alerjeniteleri azalmaktadır. Hava kirliliği, endüstriyel maddeler, ev tozu, ev hayvanları ve sigara dumanı gibi katkıda bulunan diğer faktörler de yine besin alerjisi riskini arttırmaktadır. Peki besin alerjisi tanısı nasıl konur? Besin alerjisi tanısı ilgili hekim tarafından alınan ayrıntılı bir öykü, ayrıntılı bir fizik muayene, non-spesifik testler ve spesifik yani alerji testleriyle konabilmektedir. Şayet çocuğunuzda bahsettiğimiz organ ve sistemlere ait belirtiler ve risk faktörleri varsa hekiminize başvurup hekiminiz tarafından çocuğunuzun alerji açısından değerlendirilmesi gerekmektedir. Hepinize sağlıklı günler dilerim.